Merhaba arkadaşlar. C derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde dosyalar konusuna devam ediyoruz. Ve bu dersimizde fputs fonksiyonu göreceğiz. Fputs fonksiyonu dosyaların içinde bir şeyler yazmamızı sağlıyor. Önceki dersimizde fputc'yi görmüştük. Fputc sadece karakter yazıyordu arkadaşlar. Ancak bu sefer bir string'i de, kullanıcı aldığımız bir string'i de arkadaşlar biz dosyamıza yazabileceğiz. Şimdi ilk başta her zaman yaptığımız gibi bir tane file pointer tanımlayalım. Daha sonra bu file pointer'ına göre de bir dosyamızı açalım. Bunu fopen'la yapıyorduk bildiğiniz gibi. Daha sonra dosyamızın ismi yaz.txt olsun arkadaşlar. Ve daha sonra dosyamızın modu da A olsun. Bunu bu sefer W yapmadım. Çünkü neden? Bu A ile W'nun bir farkı vardı. W şu işe yarıyor. Eğer bu yaz.txt diye bir dosyamız olmasaydı onu oluşturuyor. Ve onu yazmaya başlıyor. Ancak eğer öyle bir dosya varsa o dosyanın içindeki bütün bilgileri silip en baştan tertemiz bir sayfa açıyor, oraya yazmaya başlıyor. Ancak bu A modu ise arkadaşlar olan bir dosyayı açıp dosyanın en son kalan kısmını bir altına bizim stringimizi yazabiliyor. Yani append anlamına geliyor zaten bu. Ekle anlamına geliyor. Dosyayı hiçbir şekilde bozmadan dosyanın uygun olan kısımlarını eklememize yarıyor. O yüzden bu dersimizde biz A'yı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi burada file pointer'ımız eşit eşit null ise, yani dosya oluşmamış demektir. O yüzden burada dosya oluşmadı yazalım. Bu çok zor bir ihtimal. Belki hiç olmayabilir ancak yazmamızda yarar var arkadaşlar. Daha sonra else durumuna gelelim. Şimdi demiştik kullanıcıdan bir string alacağız demiştik. Bu yüzden de arkadaşlar bir char array'i tanımlıyorum ben. Ve bu char array'nin boyutu 256 olsun. Yani kullanıcı sadece en fazla 256 tane kelime girebilirsin, harf girebilirsin diye 256 diyelim buna başlangıçta biz. Kullanıcı 20 de girebilir ancak bunu şimdi zaten alacağız. Yani 256'lık sadece bir yer ayırıyoruz. Ancak kullanıcı 20'lik bir şeyde girerse hiçbir sıkıntı olmadan çalışacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz kullanıcıdan ne dedik? String almak istiyoruz. Kullanıcıya bir şey yazalım. Bir şey yazın diyelim kullanıcıya mesela. Artık bundan sonra kullanıcıdan bir şey beklememiz gerekiyor. Bunu da bu arada şöyle boşluk bırakalım. Kullanıcıdan bir şey beklememiz gerekiyor. Şimdi bu stdio.h'ın içinde bu kullanıcının girdiği veriyi almak için bir tane fonksiyonumuz var. Çok güvenli bir fonksiyonumuz bu bizim. Fgets fonksiyonu. Bu fgets fonksiyonunun şu açıdan güvenilirliği var arkadaşlar. Normalde mesela Scanf ile bir string almak istediğimiz zaman boşlukları gördüğü andan itibaren bitiyor arkadaşlar. Yani boşluğu görene kadar scanf alıyor. Ancak bu fgets kullanıcı enter'a basana kadar alacaktır arkadaşlar. O yüzden fgets'i kullanmayı tercih ettim. Bu fgets de 3 tane parametre alıyor. Birinci parametremiz hangi array'in içine yazacağız? Biz burada text'in içine yazacağız kullanıcıdan aldığımız veriyi. İkincisi bu array'in en fazla kaç karakter alabilir? Ve üçüncüsü de standart input'u göstermek için stdin arkadaşlar. Standart input. Bu şekilde fgets yardımıyla bu text'i biz kullanıcıdan almış olacağız. Daha sonra ne yapacağız? Fputs yardımıyla biz bu text'i bu dosyaya yazacağız arkadaşlar. Şimdi fputc'yi yapmıştık önceki derslerde. Önceki dersimizde. Fputc bir karakteri yazıyor. Fputs ise bir string yazıyor. Şimdi stringimiz text ve hangi dosyayı yazacağımızı bu şekilde verebiliriz. Fputs iki tane parametre alıyor. Birincisi hangi stringimizi yazmak istiyoruz. İkincisi de hangi dosya yazmak istiyoruz anlamında. Daha sonra printf yardımıyla dosyaya yazıldı yazalım. Yazıldı. Daha sonra da dosya işimiz bittiği için fclose yapalım ve dosyanın pointer'ını bu fclose'a verelim arkadaşlar. Sadece bu kadar, gördüğünüz gibi. Şunu silelim. Derle ve çalıştır diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir şey yazın dedi. Fget şu anda bizden bir şey bekliyor. Fgets'e ne yazalım? Merhaba nasılsın yazalım mesela. Merhaba nasılsınız yazalım. Dosyaya yazıldı dedi. Şimdi yaz.txt diye bir dosyamız ben önceki dersimizde sanki oluşturmuştum. Daha doğrusu kendim denerken oluşturmuştum arkadaşlar. O yüzden şunu bir sileyim, bir daha çalıştırmak istiyorum. Özür diliyorum. Bunu bir sileyim arkadaşlar. Tekrar çalıştırayım. Denemek amaçlı yaz.txt oluşturmuştum. Evet arkadaşlar, şimdi yaz.txt diye bir şey oluştu. Ve bizden kullanıcıdan biz bir string bekliyoruz. Yazalım. Merhaba nasılsınız olsun. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Dosyaya yazıldı dedi. Şimdi dosyayı oluşturdu. Ve dosya bomboştu. Deminden çünkü silmiştik. Dosyayı oluşturdu. Dosya bomboş. Ve dosya arkadaşlar fputs yardımıyla merhaba nasılsınızı yazdı. Şimdi eğer tekrar çalıştırırsak bunun hemen bir altına gelip uygun olan kısmı buraya yazacaktır arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım o yüzden. Şunu bir kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Kaydet diyelim bunu. Daha sonra tekrar bir çalıştıralım arkadaşlar. Ne diyelim? Mesela burada da iyiyim. Sen nasılsın diyelim.
İyiyim, sen nasılsın diyelim. Ve tekrar dosyaya yazıldı dedi. Şimdi ne yapacak? Dosyanın uygun olan kısmını yazacak. Evet, gördüğünüz gibi merhaba nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın diye bir şey verdi arkadaşlar. Burada boşluk bırakmasının sebebi demin herhalde bir hata oldu, o yüzden. Ancak direkt altına yazıyor arkadaşlar. Normal bir durumda. İsterseniz bir daha bir şey yazalım. Derle ve çalıştır diyorum. Teşekkürler yazalım mesela bu sefer de. Teşekkürler yazalım. Dosyaya yazıldı diyor. Dosyayı tekrar açalım. Evet, gördüğünüz gibi iyiyim sen nasılsın altındaki arkadaşlar teşekkürler kısmını yazdı. Burada boşluk bırakmasının sebebi herhalde deminden kaydetme durumu falan oldu arkadaşlar. Bu yüzden boşluk bıraktı. Yanlışlık oldu orada yani. Ama normalde boş bulduğu kısma bir alt kısma geçerek stringimizi yazıyor arkadaşlar. Fputs fonksiyonu A moduyla çalışarak, yani append moduyla çalışarak arkadaşlar. Fputs fonksiyonu tamamen bu şekilde arkadaşlar. Bunun gibi birçok fonksiyon var. Zaten ilerleyen derslerimizde bunu göreceğiz. Dosyalar konusu uzun sürecek. Bunlar kafanıza iyice yazılacak. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.